Monako'da düzenlenen kırk yedinci Uluslararası Sirk Sanatları Festivali'nde Türkmenistan adını birinciliğe yazdırdı. Galkınış Milli At Üstündeki Oyunlar Grubu festivalde altın madalya kazandı. Yarışmayı izlemek için Monako'da bulunan milli lider Gurbanguli Berdimuhamedov altıncı kez şampiyon olan sporcuları kutladı.
Birbirinden güzel gösterişli atlar, seyircisini kendisine hayran bırakan gösteriler. on yedi ülkenin katılımıyla Monako'da kırk yedinci Uluslararası Sirk Sanatları Festivali düzenlendi. Monte Carlo'da yapılan festivale Türkmenistan Ulusal Binicilik Takımı Galkınış Festivale damga vurdu. Takım altın madalya kazandı. Çeşitli gösterilerin sahne aldığı festivalde Ahalteki atlarıyla Türkmen jokey binicilerin uyumlu performansı büyük beğeni topladı.
Türkmen bedewiniň milli baýragy birden belenýär.
Ahalteke atlarını dünyaya tanıtmak için elimizdeki tüm imkanları kullanıyoruz.
Şu günki günem biziň şol ahalteke bedewlerimiziň şanyna Dostluk Oguzkent myhmanhanasynda şol Ahal Halkara ahalteke assosiasiýasynyň on ikinji maslahaty geçirilýär.
Bu amaçla Galkınış Ulusal Binicilik Oyunları ekibi olarak yurt dışında gösteriler düzenliyoruz. Milli at üzerindeki oyunlarımız dünya çapında büyük ilgi görüyor. Türkmen seyisler bu başarılara bir yenisini daha eklediği için mutluyuz.
Monako Prensliğini ziyaret eden Türkmenistan Milli Lideri Gurbanguli Berdimuhamedov sporcularla bir araya geldi.
We dünýä ýurtlaryň şol sanda Monako halkara festiwalyna türkmen tuguny belende parladyp, baş baýraga mynasyp boldy.
Festivalde büyük ödül kazanarak Türkmen bayrağını bir kez daha yükseklere kaldırdınız. Ahalteke atlarının görkemini artırdınız.
Ahalteke bedewlerimiziň şan-şöhratyny dünýä.
Sizi bu önemli başarınızdan dolayı içtenlikle kutluyorum.
iki bin yedi yılında kurulan Atlı Gösteri Milli Takımı'nın en ünlü atı Akan, şaha kalkmış vaziyette on metrelik mesafeyi dört nokta on dokuz saniyede tamamlayarak adını Guinness Rekorlar kitabına yazdırmıştı.